Hepinize merhaba. Bugün çok güzel bir konuyla yanınızdayım. Konuğumuz Dostoyevski. Arkadaşlar, şimdi size kısaca bahsedeyim. Çok çabuk kırılan ve çok çabuk alınan hassas insanlarla yaşadığımız bir toplumdayız. O kadar kırılgan ve o kadar hassaslar ki bazen tek bir cümlenizden alınıp sizinle aylarca konuşmayabilirler. Bu gibi durumlara düşmemek için bu hassas ve kırılgan insanların kimler olduğunu, nasıl kişilikler olduğunu daha önceden bilmiş olmanız gerekir. Mesela kendilerini topluma kabul ettirme gibi bir ihtiyaç duyarlar. Bu hassas insanlar kendilerini topluma kabul ettirme gibi bir ihtiyaçları vardır. Bunun nedeni nedir bilmiyorum. Yani dışlanmak istemiyorlar. Bak, bu insanlar kesinlikle dışlanmak istemiyorlar. Mesela bir tane, sadece bir tane ufacık bir küçücük bir eleştiri yaptığınızda önüne o kadar büyük bir set kurar ki, o kadar büyük bir kalın bir duvar kurar ki, yani sen onun düşmanıymışsın gibi sana davranabilir. Tabii bunları örneklendireceğiz ve çeşitlendireceğiz. Sonuna kadar izleyip kanalımıza yorum yapıp abone olursan aşağıdan seviniriz. Biz de mutlu oluruz. Bir de yorum yaptığın zaman bizim nesil YouTube yukarıya doğru taşıyor. Yorum yapmayı da unutma. Algoritma bu şekilde. Ne yapalım şimdi? Bizim de ekmek paramız, kaynağımız buralar işte. Çalışıyoruz. Şimdi bu hassas insanlardan bahsederken en önemli nokta hassas oldukları konuları bulmanız. Mesela çevrenizde diyelim bir tanesi var. 32-33 yaşına gelmiş diyelim. Bayan birisi bekar kalmış. Şimdi bunun hassas olduğu konu ne olabilir sizce? Evlenmediği için evlilik üzerine yapacağınız bütün olumsuz söylemler bu karşı tarafı çok kötü etkileyecektir. Ve size karşı çok büyük bir tavır alacak. En ufak hatalarınızı yüzünüze karşı çarpacaktır. Bak, bunları kesinlikle unutmayın. Yapacağınız eleştiriler karşısında size verecekleri tepkileri hiçbir zaman unutmayın. Bugün yapmazlarsa da kaç gün sonra muhakkak ki bunu size karşı kullanacaklar. Kaç ay, kaç yıl asla unutmazlar. İnsanlar unutmaz. İnsanlar kötü anıları unutmaz. İnsanlar iyi anıları unutur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi hassas ve kırılgan insanları bilinç altında şöyle bir problem var. Sürekli dışlanma korkusu var. Beni dışladılar. Beni istemediler. Yani bu olgu küçükken büyük çoğunluğunun, tamam mı, yeteri kadar sevgi eksikliği yaşaması, yani sevilmemesi, kendi anası, babası, kardeşleri, yakın akrabaları tarafından sevilmemeli olarak düşünüyoruz. %100 olacak diye bir şey yok. Daha kırılgan noktalar olabilir, daha hassas oldukları noktalar olabilir, çevresel faktörler olabilir, yaşadıkları kötü olaylar olabilir. Ve bu bunları yetişkinlik çağında kırılgan bir şekilde getirebilir.
Yapılan eleştirilere karşı sonuna kadar size tavır sergileyebilirler. Bu duruma düşmemek için o kişiliklerin yüz simalarını okuyun. Genellikle solgun, durgun yüz simaları vardır. Solgun ve durgun yüz simalı olan insanlar genellikle hassas ve kırılgan olanlardır. Bunu unutmayın. Solgun ve durgun. Bu insanlar kırılgan insanlardır. Bunlara yapacağınız eleştiriler genellikle olumlu üzerine olsun. Yaptıkları hatalar yüzünüze vursanız kendilerini savunma mekanizmasına çekerler ve sizi kötü ilan ederler. Bu tip insanlarla uğraşırken bunlara bir değer katmak istediğiniz zaman, tamam mı? Kendilerine verebileceğiniz en iyi öğütler kendilerini mutlu edebileceğiniz şekilde bilinçaltını inşa etmenizdir. Yani pofpoflamanız gerekir. Pofpofladığınız sürece mutlu olurlar. Ama ne zaman ki olumsuz bir yanlarını önlerine sürdüğünüz zaman sizi terk edecekler, bunu unutmayın. Çünkü hassas ve kırılganlar. Ne kadar psikolojilerini düzeltirseniz düzeltin, çok güçlü, çok güçlü ama çok güçlü bir ivme geçirmedikleri boyunca, yani çok güçlü bir benliklerinde bir değişim olmadığı sürece bu kırılganlık onların içinde devam edecek. Eğer ki bütün hayatlarını baştan sona değiştirmişlerse emin olun ki o kırılganlık da geçmiş olacak. Tabii bu söylediklerimiz çoğu insan için geçerli. Toplumumuzun nereye bakarsanız %70'i, %80'i bu durumda. Çünkü bizim toplumumuzda gerçekten bir şey eksik, sevgi eksikliği. Bunu genellikle tanımadıkları insanlarda, tanımadıkları insanlarla yaşadıkları ilişkilerde karşılamaya çalışırlar. Bu çok büyük bir yanlış, hata. Gerektiği zaman gerektiği yerde sabretmelerini tavsiye ederiz. Kırılgan ve hassas insanlara yaklaşımınız aynı bir çocuğa yaklaşım tarzınız gibi olmalı. Yaptıkları zaman yapacakları hataları yüzlerine karşı söylemek yerine yaptığım bu davranış bence toplumda kabul görmemiş bir davranış olarak söylemeniz gerekir. Tabii bu davranışları sergiledikleri anda hangi ruh durumunda olduklarını bilmeniz gerekir. Bunlar gerçekten büyük bir tecrübe, büyük bir çaba sarf etmeniz gereken konular. Tabii şimdi diyelim ki kırılgan bir insanla uğraşıyorsunuz. Partneriniz kırılgan birisi. Yani bu hepimiz %70 ne demek yani? Bu kırılgan insanlar ve hassas insanlar çok ince ayrıntılara takılırlar. Çok küçük, böyle ufacık mesela çevrelerinde çok fazla etkilenirler. Eğer bir kıza, kırılgan ve hassas bir kıza yürümek istiyorsanız öncelikle onun arkadaş çevresini etkiniz altına alın. Kendinizi onlara karşı iyi gösterin ve ondan sonra o kıza yürüyün. Arkadaş çevresine soracak bu nasıl birisi? Arkadaş çevresi eğer ki sizi pofpoflayıp yukarıya doğru çıkartırsa emin olun ki o kız size yürüyecek. Tabii bunlar İslami çerçevede diyoruz. Biz evlilik konusundan bahsediyoruz. Bizim bu. Gerisi size kalmış. İster yap, ister yapma. Ben İslami çerçevede evlilik için diyorum. Yani çevresi eğer ki Karşı taraf överse hassas ve kırılgan insanlar bunların söylemlerinden etkilenecek ve seni çok yukarıya çekecek. Ama mesela düşün. <laughs> Arkadaş çevresi seni kötüledi. Bittin sen. Artık ne yaparsan yap o ivmeye, o yukarı çıkamazsın. Çünkü arkadaşı, yani onun çevresindeki onlara söylenen sözler onlar için değerlidir. Yani değiştirilmemesi gereken duygulardır, durumlardır. Eğer ki birisi gelip size birisi hakkında bir şeyler söylüyorsa genellikle olumlu cümleler kurun. Şöyle diyelim, çok kötü o insanın hayatını değiştirecek, bozacak şekilde ise o zaman kötüleyebilirsiniz. Yani kötüleyin de demiyoruz ama günah. Ama ve lakin işte korumak istediğiniz birisi için de yapabileceğimiz bir şey yok. Allah affetsin. Bizim inancımız da böyle yani günah ama yapacak hiçbir şey yok. Eğer ki onun zarar görmesini istemiyor. Şimdi düşün, adam alkolün teki, fuhuştan ayrılmıyor. Şimdi gelmiş sana soruyor bu nasıl birisi? Yalan mı söyleyeceksin, doğru mu söyleyeceksin? Arkadaşım görüyorsun adam fuhuşla, alkolle, uyuşturucuyla uğraşıyor. Şimdi sen bunun başını yakmak mı istiyorsun? Onun için ılımlı bir dilden uyarmakta fayda görüyoruz. Bu hassas ve kırılgan insanlar çevrelerine etkilendikleri için eğer ki size böyle bir soru yöneltmişlerse sizi güvenilir bir insan kategorisine koymuştur ve doğruları söylemekte bence fayda var. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok bence. Hassas ve kırılgan insanların ruhlarına değmek istiyorsanız gerçekten aynı bir bebeğe yaklaşır gibi şefkat ve merhametle muamele edin. Düzelirler, düzelirler. Düzelmezlerse yapacak hiçbir şey yok. Şansınıza küsün. Bu videoda böyle olsun. Görüşürüz. Kars'tan hepinize sevgiler.